Herkese merhabalar, ben Hacer, sizlerle birlikte 12-25 Mart tarihleri arasında geçerli olacak Migroskop iyi fiyat ürünleri inceliyoruz. 5 litrelik kırlangıç ayçiçek yağı 42,95 yerine 37,95. Tahsildaroğlu 600 gram olgunlaştırılmış ezine peyniri 49,90 yerine 39,95. 700 gram Fiskobirlik Nuga kakaolu fındık kreması 17,95. 1 kilogramlık Karali geleneksel Rize çayı 22,95 yerine 19,95. 1 kilogramlık Süperfresh milföy hamuru 9,95 yerine 6,95. Dardanel balık ürünlerinde %25 indirim. Elidor Doğanın Enerjisi şampuan çeşitleri 24,90 yerine 12,90. 1 litrelik sek süt 5,95 yerine 4,75. 2 litrelik Tariş Güney Ege Sızma Zeytinyağı 78,90 yerine 49,90. Saka Doğal Mineralli Su 6x1,5 litre 9,90, ikincisi %50 indirimli. 240 gram Namet Fermente Kangal Sucuk 34,90, bir alana bir hediye. Polones kangal ve parmak sucuk çeşitleri kilogram fiyatı 99,90 yerine 72,90. Gillette Fusion Proshelt ürünlerinde %35 indirim. 32'li papya tuvalet kağıdı çeşitleri 56,95 yerine 39,95. Bayizzet'ten 400 gram Antep fıstığı 59,90 yerine 49,90. Peymen Bahçe'den çiğ karışık kuru yemiş 18,50 yerine 15,90. Ülker Olala sufle 5 lira yerine 4,50. 33 gram Ülker Napoliten 2,50. Sizlerle birlikte 12-25 Mart tarihleri arasında geçerli olacak Migros iyi fiyat ürünleri inceledik. Fırsatlardan, kampanyalardan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. İyi alışverişler.